Yukarıdaki tabloda yer alan dönemlendirmede aşağıdakilerden hangisinin esas alındığı söylenebilir? Şimdi burada taş devri ve maden devirlerinden bahsedilmiş. Tarih öncesi dönemlendirme demiş. Burada arkadaşlar niye taş devri denildi, niye maden devri denildi? Bunun sebebi kullanılan araç gereçlerin bunlardan yapılmasıdır. Yani cevap A seçeneği. Yukarıdaki tarih şeridine bakarak yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Perslerin diğer uygarlıklardan daha uzun ömürlü olduğu. Hayır. Bakın uygarlıklar içerisinde en uzun ömürlü olan Sümerler ve Mısırlılar gözüküyor. Persler değil. Çizgi çektik. 3, 2. Anadolu uygarlıklarında en çok Hititlerin varlığını sürdürdüğü. Evet, Hititler bakın milattan önce 2000'den milattan önce 1000 yılına kadar, Urartular da milattan önce 1500'den milattan önce 500'e kadar, yani Hititler daha uzun. Doğru. Lidyalıların Sümerlerle çağdaş olduğu. Lidyalılarla Sümerler tam bir kesişme içerisinde değil, böyle sınırla böyle geçiyor çizgi aralarında. O yüzden onu kabul edemeyiz. Cevap yalnız 2 olabiliyor. B seçeneği. Aşağıda Anadolu'da yazıdan önceki en eski köy yerleşmelerinden biri olan Çayönü Höyüğü'ne ait bir görsel verilmiştir. Bu görselde yer alan kazı alanında buluntularından hangilerine rastlanılması beklenebilir? Şimdi bu tarih öncesi dönemdir. Tarih öncesi dönemlerde ne yoktu arkadaşlar? Yazı yok, yazılı belge yok. Tarih öncesi dönemde o zaman sikke olamaz. Ama kil vazolar ve dibek taşları olabilir, günlük kullanım eşyaları olabilir. Cevap 2 ve 3 D seçeneği. İlk çağda bereketli hilal olarak adlandırılan bu coğrafyada Sümer, Asur, Lidya uygarlıklarından hangilerinin bulunduğu söylenebilir? Yani bereketli hilal dediğimiz yer şurası arkadaşlar. Şöyle şu çizdiğim hat. O zaman burada Mezopotamya var. Yani Sümerler var, Asurlular var ama Lidyalılar yok. Lidyalılar nerede arkadaşlar? Bakın Batı Anadolu'da Lid diye yazdım. Dolayısıyla 1 ve 2'ye ulaşabiliriz. Cevap D seçeneği. İlk çağ medeniyetleri ile ilgili yukarıdaki haritaya bakarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Anadolu ve Mezopotamya birbirini etkilemeye müsait konumdadır. Evet, bakın Anadolu burası, Mezopotamya da şurası, birbirini etkilemeye müsaitler. Buna artı koyduk. B. Farklı coğrafyalarda farklı uygarlıklar kurulmuştur. Evet, Anadolu coğrafyasında Hitit, Lidya, Urartu, Mezopotamya coğrafyasında Akad, Babil, Asur, Sümer gibi uygarlıklar.
C. Fenikeliler Doğu Akdeniz'de egemenlik kurmuştur. Evet, Doğu Akdeniz'de bakın. Akdeniz'in doğusunda hemen Lübnan, Filistin kıyılarında. Buna da artı koyduk. D. Fenikeliler ve Mısırlılar ortak politika izlemişlerdir. Haritadan bunu çıkarmamız mümkün değil. E. Akatlar Mezopotamya uygarlıklarından biridir. Evet, burada bakın Akatların yerini de gördük. O zaman cevap D seçeneği. Yukarıdaki grafikte iki tarih arasında kalan yerlere aşağıdaki olaylardan hangisi yazılamaz? Kadeş Savaşı'nın yapılması Milattan önce 1280 bu aralığa giriyor arkadaşlar. İlk yazılı kanunlar yazının icat edilmesinden sonra bu da bu aralığa giriyor. Batı Roma'nın yıkılması demiş. Batı Roma'nın yıkılması milattan sonra 476'dadır. Yani buraya girmiyor. Daha da aşağılarda Batı Roma'nın yıkılması. Dolayısıyla cevabı bulmuş olduk. Cevap C seçeneği. Ama ben diğerlerine de değineyim. İlk olimpiyatların düzenlenmesi milattan önce 776. Bu aralıkta yer alıyor arkadaşlar. Anadolu'da yazının kullanılmaya başlanması da milattan önce 2000'li yıllarda. Yani yine şu aralıkta yer alıyor. Cevap C seçeneği. Taner öğretmen derste tahtaya yukarıdaki şemayı çizerek konu anlatımı yapmıştır. Buna göre Taner öğretmenin aşağıdaki konulardan hangisini işlediği söylenebilir? İlk çağda tek tanrılı inanışlar diyemeyiz. Bakın burada Lidyalılar Fenikelilerle, Asurlular da Soğutlarla ilişki halinde olduğunu söylüyor. Bu ne ilişkisi olabilir? Dini ilişki olamaz. Ama ticaret olabilir arkadaşlar. Bunların Anadolu uygarlığı olduğunu söyleyemeyiz. Fenikeliler Doğu Akdeniz'de, Asurlular Mezopotamya'da. Anadolu'nun tarih öncesi dönemleri diyemeyiz. Çünkü bunlar Anadolu'da değil hepsi. Bunlara ilk çağdaki şehir devletleri diyemeyiz. Bunların her biri ayrı bir devlet. Sadece Fenikeliler şehir devleti. O zaman geriye ne kalıyor? Bunlar tüccar topluluk arkadaşlar. Lidyalıların ticaretle ön plana çıkmasını, paraya icat etmelerini, Fenikelilerin kolonicilikte ileri gitmelerini, Asurluların Anadolu'da Kayseri Kültepe'de kolonilerinin olduğunu biliyorsunuz. Soğutlar da İran tarafındaki tüccar topluluklardır. Cevap B seçeneği. Yukarıdaki haritaya bakarak Roma İmparatorluğu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Anadolu'nun tamamına hakim olduğu. Bakın haritaya baktığınızda Anadolu'nun tamamına hakim olmuş. B. Sınırlarının Hazar Denizi'ne kadar uzandığı. Evet, sınırlarının Hazar'a kadar gittiğini de görüyoruz. C. Akdeniz havzasına hakim olduğuna da bakın Akdeniz'in etrafında her yeri ele geçirmişler. Ulaşıyoruz. D. Kuzey Afrika'nın tamamını sınırlarına dahil ettiğine haritadan ulaşıyoruz. Ama mutlak krallıkla yönetildiğine bu haritadan ulaşamıyoruz arkadaşlar. Cevap E seçeneği.